Bu soruda koordinasyon bileşikleri verilmiş. Bu bileşiklerde altı çizili elementlerin yükseltgenme basamakları isteniyor. Şimdi SO4'ün değerli eksi 2'dir. Demek ki eksi 2 ise burası da artı 2 olmak zorundadır. O zaman mangana X diyorum. H2O nötrdür. Değerli 0 çarpı 6 eşit diyorum artı 2'ye. Buradan X yani manganın değerliği artı 2 olarak karşımıza çıkıyor. Devam ediyorum. Potasyum artı 1'dir. Burası demek ki eksi 1. O zaman yine Cu bakırıma X diyorum. Siyanür Cn eksi 1 değerliklidir. Artı 2 çarpı eksi 1 diyorum. Eşittir. Yüküme eşit diyorum. Buradan X yani bakırın değerliği artı 1 olarak karşımıza çıkıyor. Ve tekrar devam ediyorum. Klorun değerliği eksi 1'dir. Demek ki burası artı 1'dir. Kobalta X diyecek olursam NH3'ün yükü 0'dır. Nötrdür yani. 5. CO3'ün değerliği de eksi 2'dir. Buraya da eksi 2 yazıyorum. Artı 1'e eşitliyorum. Ve devam ediyorum. X eksi 2 eşittir 1'den. X buradan artı 3 olarak karşımıza çıkıyor. Bunların büyükten küçüğe doğru sıralanması istenmiş. En büyük üçüncü öncülüm, sonra birinci öncülüm, daha sonra ikinci öncülüm olarak karşımıza çıkıyor.